Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Evet gençler, FIFA Mobile'de biliyorsunuz ki en son UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yeni oyuncular almıştık. İki transfer yapmıştık kadromuza. İsterseniz önce bir kadromuza bakalım. Gençler, kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Biliyorsunuz ki en son 97'lik Emre Can'ı almıştık kadroya ve ben ona 2 gen basıp onu 99 gen yaptım ve ayrıca David Beckham'a da 2 gen basıp onu da 99 gen yaptım. Gençler, bugün hem yeni etkinlik gelmiş. Şimdi onu fark ettim. Milli Kahramanlar diye bir etkinliğimiz gelmiş oyuna. Bir de UEFA Şampiyonlar Ligi'nden sizlerle birlikte bugün son gün olduğu için, yani son 24 saat kaldığı için gençler, sizlerle birlikte bugün sol bek olan Hernandez almaya karar verdim. Biliyorsunuz ki sol bekimizde Tagliafico vardı. 94 gen ve 5 derece basılmıştı. Artı 5 derecesi vardı. Bu artı 6 derece ve 95 gen olduğu için bugün Hernandez almak istedim. Şimdi isterseniz hemen sizlerle birlikte Hernandez alalım. Etkinliği de gençler size kısa bir tanıtım yapacağım etkinlik hakkında. Zaten çok oynamayacağız. Hemen alıp ondan sonra yeni etkinliği tanıtacağım sizlere. Şimdi hemen şunu bir oynayalım. Zaten hemen alacağız. Yani çok uzun sürmeyecek. Hemen şöyle vuralım. Ah, dönme be. Hemen seni de şöyle vuralım. Hemen seni de şöyle vuralım. Evet ve buradan kaç yıldız? 3 yıldız aldık. Mükemmel. Buradan 3 yıldız almamız çok iyi oldu. Buradan 3 yıldızımızı aldık. Ben etkinliği normalde cumartesi veya pazar beklerdim. Etkinlik çok erken geldi. Ben bu kadar erken geleceğini pek tahmin etmezdim etkinliğinin. Milli takım etkinliği geldi. Milli kahramanlar. Tabi ne olur bilemem. Hani oyuncu alır mıyım, almam mı oradan? Çünkü pek böyle beğendiğim pek birkaç oyuncu yok. Yani baktım oyunculara kısaca, böyle çok iyi oyuncular göremedim ama alırım. Hani kesinlikle oyuncu alacağım zaten. Oyuncuya kesinlikle ihtiyacımız var. Hele hele o santrofora kesinlikle bir santrofor ihtiyacımız var. Çünkü biliyorsunuz ki santroforumuz Burak Yılmaz ve artık Burak Yılmaz da yürümüyor. Gen atlamamız için Burak Yılmaz'ı almamız şart. Burak Yılmaz'ı pardon vermemiz şart. Yerine sağlam güçlü bir oyuncu almamız lazım. Biliyorsunuz ki hedefimiz 120 gen. Buradan bir yıldız aldık. Çok kötü oldu ya. Dediğim gibi üzere hedefimiz 120 gen ve 120 geni böyle olamayız. Bir bek, orta saha falan almamız lazım.
Orta saha dedim, pardon. Orta saha alamayız artık istesek bu saatten sonra. Şey almamız, santrofor, sağ kanat, sol kanat almamız gerekiyor. Bakalım alabilecek miyiz? Yes. 2 yıldız ve buradan aldık. Çok fazla vurdum ya. Çok fazla vurdum. Ya onu nasıl vuramadın ya? Şuraya doğru vuracağım. Bunu vurman lazım. Yes. 3 yıldız. Nice. Çok güzel. 3 6 8 9 mu oldu? Evet, şunu alalım. Evet, şimdi alabiliyorsak hemen alalım. Fazla uğraştırmayalım. Evet, alabiliyoruz ve 95'lik sol bek Hernandez takımımızda. Tabii kadroya koyabilecek miyim onu bilmiyorum. Eğer kadroya koyamazsam sıkıntı olur. İnşallah kadroya koyabilirim. Büyük ihtimalle alamayacağız ya. 9'da kaldı gençler bu. Burayı 10 yapsak alabiliyoruz da. Büyük ihtimalle alamayacağız. Burası böyle kalacak. Abi burası böyle kalmasın. Alalım lütfen. Evet, 95'lik sol beki aldık. Hemen kadroya koyabiliyor muyum ona bakacağım. Büyük ihtimalle kadroya koyamıyorum. Evet, koyamıyoruz maalesef. Kadroya koyabiliyormuşuz ya. Koyabiliyoruz. Bunları açınca nasıl oluyor? Burada kalıyor. Şimdi gençler hemen isterseniz 95'lik sol bekimizi aldık. İsterseniz hemen şimdi yeni etkinliğimize geçelim. Yeni etkinliğimiz gördüğünüz gibi Milli Kahramanlar etkinliği. Bu oyuncuları alabilirsiniz. Tabi bu iki oyuncuyu herkes almak ister. Ben de şahsen isterim. Şimdi maç gününe geliyorsunuz. Burada maçlar yapıyorsunuz. Maçlar yaptığınızda size milli skorlar veriyor. Burada usta ödülleri var gençler. Bunları yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ve sonunda istediğiniz bir oyuncuyu herhalde buradan alabiliyorsunuz. Tabii ki de ben buradan alırsam gençler 96'lık sol kanat alırım. 96'lık santrafor alırım. Evet gençler, eğer ben bunları yaparsam bilin ki alacağım iki oyuncu varsa bunlardan birisi sol kanat veya santrafor olur. Dediğim gibi çünkü santrafor ve sol kanat ve sağ kanata çok ihtiyacım var. Maalesef artık yetersizler bizim için.
Ben bunları yapıp almaya çalışacağım. Eğer alabilirsem de 96'lık kaleciyi de almak istiyorum. 3 tane eğer kaç tane burada zaten var? 3 bölüm var. Bu 3 bölümü tamamlarsam bir santrafor, bir kanat, bir de kaleci alacağız. Yani bu üçünü tamamlarsak. Tabii tamamlayabilecek miyiz? Orası da birazcık düşündürücü. Macera yollarından isterseniz hemen yapalım diyeceğim de bunlar çok uzun sürecek. Burada sizlerle sadece bir maç yapalım. Bu macerada da gençler şöyle yapıyorsunuz. Sonuna kadar geliyorsunuz, bunu oynuyorsunuz. Yok, bunu yapmayalım. Bunu oynamayacağım. Çünkü bu çok uzun. Bunu yapamayabiliriz. Bakalım burada ne veriyor? Mozaik fişleriyle ne yapabiliyoruz? Mozaike gidip mozaikten bir şeyler alabiliyoruz herhalde. Uy, bunlar ne lan? Evet, 101'lik Hakan Çalhanoğlu çıkartırsam videoyu kapatırım. Allah belanı versin. Lan bir ama abi bunlar ne? İşte gençler, evet, yeni etkinliğimiz de bu şekilde. Tabi yeni etkinlikte neler yaparım, neler yapmam hiçbir fikrim yok. Çünkü yeni etkinlik gerçekten birazcık sıkıntılı bir etkinliğe benziyor. Yani zor bir etkinliğe benziyor. Gördüğünüz gibi yeni etkinliğimiz bu şekilde. Çok oyuncular var. Çok iyi oyuncular var. Milli kahramanlar, zaten tahmin etmiştim bunların geleceğini. Burası bu şekilde, büyük ihtimalle yeni açıldı diye mağazada bir sıkıntı var. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gelelim. Şimdi tekrardan. Gençler, ben bu etkinliği ayrıca özel olarak size videosunu atacağım. Çünkü şu anda tanıtamıyorum. İki tane etkinlik olduğu için hangi birine devam edeceğimi de bilmiyorum. Gençler bir dakika, herhalde internet gitti, hemen geliyorum. Evet gençler, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Ben internet gitti ve oyunu açıp kapattım ve oyunu açıp kapattıktan sonra bir UCL maçı yapalım dedim. Bu skor maçları biliyorsunuz ki fulllememiz için maçlar yapmak zorundayız ve maçlara girdim. İlk yarı 1-0 önde kapattım. Sizlerle birlikte şimdi ikinci yarıyı oynayacağım. Evet. Şimdi başlayalım bakalım. Evet, Gaye. Gaye hala top. Gaye, Di Maria, o topu bırak. Bırak o topu. Bırak o topu. Bırak o topu.
Emrecan aldı. Pasımızı Hernandez verecek. Verebilecek mi tabii ki de bugün. Verdik pasımızı Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'ın pası David Beckham. David Beckham'ın pası Gareth Bale. Gareth Bale'dan Beckham. Beckham'ın pası Burak Yılmaz. Burak gidiyor. Burak çalım attı. Burak. Burak. Burak sen bir pas verene kadar aylar yıllar geçiyor Burak. Aşağı verdik ama olmadı. Tekrardan diktik. Pasımızı verdik. Marcos Llorente. Llorente'nin pası aşağı Gareth Bale. Gareth Bale'ın pası David Beckham. Beckham. David Beckham alamadı. Tekrar da pasımızı verdik. Marcos Llorente. Marcos Llorente gidiyor. Marcos Llorente çekti. Emrecan'a verdi. Emrecan'ın pası David Beckham. David Beckham ortasını açtı. Kafayı vuracağız. Olmadı. Offside. David Beckham offside yakalandı. Şimdi kalecileri Navas dikti. Ve top Burak'ta mı kim? Beckham'da mı? Beckham'da büyük ihtimalle. Aldı pasını Marcos Llorente. Llorente verdi Emrecan'a. Emrecan. Emrecan çalım atmak istiyor ama atamıyor. Emrecan. Pasımızı verdik Marcos Llorente. Llorente'nin pası Bale. Bale gidiyor. Bale. Gareth Bale çekti. Bale vurdu. Kalecinin üstüne vurmama Bale. Evet verdik ve maç 2-0 bitiyor. Kazanan takım tabii ki de bizim takımımız oluyor. Başarılı. Tabii ki de başarılı olacağız lan, daha ne olacak? Ve UCL skorumuzu alıyoruz 100 olarak. UCL oyuncu kutusuna geliyoruz ve buradan, pardon lan, nereye geldik oğlum biz? Yok bu değil, bu değil. Haftalık eşleşmeler miydi? Ve 98'lik Agüero'yu da böylece alıyoruz. Evet gençler, 98'lik Santrafor Agüero'yu alıyoruz. Ben bunu söylemedim alamayız diye ve 98'lik Kun Agüero takımımızda ve Santrafor'umuzu da böylece tamamlamış oluyoruz. Ve Peace Check'i de mi alabiliyoruz? Hayır. Peace Check'i tabii ki de alamıyoruz. Peace Check'i alabilsek zaten oha nes derim. Ve 98'lik Burak Yılmaz'ın yerine 117 genlik, pardon takım geni olarak 117 genlik Kevin Kun Agüero geliyor ve Kun Agüero isterseniz hemen bir geliştirelim sizlerle. Videomuzun da böylece burada sonuna gelmiş olalım.
Ve Kun Agüero'yu hemen geliştirelim ve Kun Agüero artım oldu ve 117 gen oluyoruz ve 117 gen oluyoruz. Ve 118 gen olduk. 118 gen olduk ama niye buraya geldi? Bu push niye buraya geldi? Gençler kadroyu böyle yapalım. Biz kadroyu... Ne oluyor lan? Bir dakika gençler, hemen bitiriyoruz videoyu. Gençler kadro böyle kalsın. MDO sol kanat olarak kalsın. Gençler biz 117 gen olduk bugün sizlerle birlikte. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. 98'lik Agüero'yu aldık ve 95'lik dev bir Hernandez aldık. Gençler bundan sonraki bölümde sizlerle birlikte yeni gelen etkinliği, yani milli kahramanlar etkinliğini tanıyacağız. Bir dahaki videoyu bekleyin. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.